Bize her seslendiklerinde yaşam yolumuzu çizen annelerimiz, anneler gününde biricik yavrularına tekrar seslendiler.
Ben güzel yapayım, sen yiyen.
Gel şu yemeğin tuzuna bak.
Meteciğim, yemeğini bitirmemişsin, gelir misin?
Kuzum, yavrum, evinize buğday yağ sıcalar. Ciğerim, mutluluk kaynaklarım. Sizi seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Annem, gelir misin bir tanem?
Ayara terlik gibi kızım.
O terliğin tekini hemen bana geri getiriyorsun.
İşte geçti. Seni parçalarım.
Bütün annelerin anneler gününü kutlarım. Sağlıkla kalın, mutlu olun.